Evet, devam ediyoruz. Yani yol aslında kötü değil ama düşüncesi çok kötü. Lastiğin kayıp. Ah işte bak, ilk kez altına vurduk motorun. Lastiğin kayıp. Değişik şeyler olmasından korkuyorum. Aşağısı çok ürkütücü. İşte bu yol için yanlış motor. Ama olsun, gidiyoruz işte birader. Gidiyoruz anasını satayım, ne olacak? Daha yavaş gidiyoruz. Toprak Razgatlıoğlu'nun burada bir videosu var. <laughs> O gelince o aklıma geldi şimdi. Onun burada bir gidişi var. BMW ile. İnanılmaz. Ha evet, geldik o şeye. Ha evet, gördüğüm yere geldik. Allah'ım şuranın güzelliğine bak ya. Aha burada harbiden zorlanıyor. Videoda belli olmuyor ama garip bir rampa var burada. Oha oha. Bence sonuna kadar gitmeli miyim, gitmemeli miyim? Şu an tereddütteyim. Bir jip geliyor karşımdan. Hadi bakalım. Buyur buradan yak. Nereden geçeceğiz? Nereden duracağız? Şurada tepede duralım. Tepede duralım ki geçebilsin. Evet. Geçer herhalde buradan ya. Arkadaş. Bu arada şuraya bakın siz de. Geçti. Oy. Oo. <laughs> Yok yok, tamam. Yani risk var tabi, olmaz mı? İnanılmaz bir uçurum var sağında. Yolda hiçbir korkuluk yok. Düşen olmuş mu acaba hiç ya? Çok merak ettim. Şuraya bakar mısınız ya? Allah Allah. Sigara izmarit atmış ya. Allah'ım. Çöpü çöpe attım. Bu kadar basit ya. Çöp çöpe atılsın. Her yere çöp atıyoruz. Her yere. Yani ben de anasını satayım. Hem ayranım dökülmesin, hem değişik şeyler olmasın modunda. Allah. Korka korka devam ediyorum. Bu arkadaşa bir şeyler olmuş burada belli. Ne olmuş bu arkadaşa? 2015 yılında gerçekten sonra Kemal sırasında başlasında açılmaması sebebiyle yüzlerce metre. Ha, Allah rahmet eylesin. Evet, tüneller başlıyor.
Kaç tane tünel var böyle bilmiyorum. Burası şey herhalde yol verme yeri. Tünellerden birine girdik. Çok enteresan ya. Çok enteresan değil mi? Şuraya bakın. Çok enteresan hem de. Oo, çok su var. Sağdan saldan. Şey yapmadan. <laughs> Aman kavga çıkmasın. Hiç suya girmeyelim. Bu tünelin yapılışı 138 sene civarında sürmüş. Hacı yolunu tamamlayacağız galiba ama şurada bir rampa var. O rampadan da pas geçersek daha derin değil. Suya girdik. Evet. Bu rampada şey yaptı. Uy, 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 uy. Evet. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Taştı, taştı. Taştı, taştı. Bir tünel de Vali Yazıcıoğlu tüneli. Ha. Recep Yazıcıoğlu tüneli. Devam. Devam ki. Burada yol biraz daha düzeldi. Sanki yol çalışması olmuş gibi. Enteresan. Şu şeyler havalandırma gibi. Su aksın diye. Ha, olabilir. Su aksın diye. Hacı yolunu tamamlıyoruz. Hacı yolu. Yalnız içerisi buz gibi ha. İçerisi gerçekten çok soğuk. Şimdi uzunları yakalım ki çukurları görelim. Altı çok alçak. Altını vurmayalım arkadaşın. Vay anasını be. Vay anasını be. Vay anasını be. Hayranlıkla şu an takip ediyorum yolu. Saçmalıyor olabilirim ama Bekir Köprülü Tüneli. Saçmalıyor olabilirim ama acayip güzel bir yer ya. Acayip hem de yani. Bir gök gürültüsü var karşıdan. Yok. Müzikler devam ediyor. Geri mi dönüyoruz lan?
Geri dönüyorlar herhalde. Manyaklar geri dönüyor. Ha, ondan ha yok durmuşlar. Ha, sizin gürültünüze tüküreyim ben. Ha, bir de oyun oynuyorlar burada. Ha. Laz uçakları. <laughs> Evet, biz tünel geçişimize devam ediyoruz. Tünel geçişimiz devam ediyor. Ha, burası bildiğim yer mi? Değil. Aa, orası burası değil. Oo, burası sıkıntılı. Sıkıntılı. Ya şurada camı temizlemem lazım. Mehmet Gür Tüneli. Cam çok pismiş ya. Telefon çekimi yalan oldu. Onu fark ettim. Biraz sonra bir yerde dururum. Hacı Akın Tüneli. Tünelde tüneli. Yapıyoruz bu sporu. Yapıyoruz bu sporu. Anam. Dediğim anda yol kötüleşiyor. <laughs> İşte Tenere'yle gelsem buraya cayır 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 giderim. Evet, çukur. Bildiğin durdurdu beni çukur. Çamurdan geçmeyeyim diye. Evet, yavaş bir tur oluyor. Yolun bize el verdiği kadar hız yapabiliyoruz. Şurada bir duralım. Bir duralım mı şurada? Duralım şurada. Şurasını da bir görelim. Evet. Şurasını da bir görelim. Çok korkunç değil mi ya? Oha. Gerçekten çok fazla korkunç. Fazla korkunç. Fazla korkunç.